Есть ли место России в почете? Уважаемые коллеги, я хочу вам напомнить.
Sayın Timur Bey, bir dakika. Arkadaşlar, lütfen, lütfen, lütfen böyle bir şey olamaz. Hayır, hayır, kesinlikle. Hayır, bunlara müsaade edemem. Biz burada sadece sözlü konuşmalarla bu programı yapıyoruz. Hayır, lütfen. Bunun yeri burası değil. Lütfen. Lütfen ara veriyorum toplantıya. Toplantının çalışma düzenini bozan arkadaşları da lütfen dışarı çıkartın. Böyle şey olamaz. Dışarı çıkartalım. Böyle şey olmaz. Ben burada buna müsaade etmem. Hayır. Hayır. Lütfen. Böyle şey olmaz. Bunun yeri burası değil. Dışarıya. Ne olursa olsun. Hayır. Burası sözlü olarak, konuşarak sorunlarımızı görüşebileceğimiz bir yer. Burası eylem yeri değil. İç tüzük hükümlerine dair. Hayır. Lütfen ara veriyorum toplantıya. Toplantının çalışma düzenini bozan arkadaşları da lütfen dışarı çıkartın. Böyle şey olamaz. Dakika. Arkadaşlar lütfen. Hayır. Hayır, hayır. Hayır arkadaşım, olamaz böyle bir şey. Konuşamazsın. Kime söz verdiysen o konuşacak burada. Bu toplantının huzurunu ve düzenini kimseye bozdurmam. Lütfen. Böyle bir niyeti olan varsa dışarı çıksın. Herkes görüşünü, fikrini sözleriyle ortaya koyabiliyor. Buna bir mani yok. Ama eylem yapmaya kalkılırsa bu tür toplantılar, o zaman bir parlamenter toplantı falan olmaktan çıkar burası. Sokak hareketlerine dönüşür. Söz vermedim ben. Bu nasıl bir şey? Parlamentersiniz. Lütfen. Olabilir. Size size hiç vermedim. Sizin söz hakkınız yok. Hayır. Lütfen gidin sokakta yapın. Sokakta yapın. Gidin. Böyle şey olmaz burası ya. Konuşmak isteyen söz vermeden dışarı çıksın, dışarıda konuşsun. Hayır. Burada müsaade etmiyorum. Söz vermeden konuşmak isteyen dışarı çıksın. Derhal.
Ти що з українським прапором робиш, а? It's our flag. We're gonna fight for this, this flag.
Please. Yes. Tamam, tamam.